Yiğit, nasıl oldu anlamadım gerçekten. Baksana araba bile kullanamaz haldeyim şu an. Ne olur yapma böyle Yiğit, daha kötü oluyorum. Gözünü seveyim yapma. Yiğit kendimi kötü hissediyorum. Yapma böyle ne olursun. Yiğit ne olur böyle yapma.
Yiğit Bey.
Ya bak, şu kızın kolu düzelene kadar gözüme gözükme ne olur.
Hayırdır? Kız mevzusu mu var?
Fırat.
Adam ol lan adam, hayvan herif.
İşte biz de koskoca Yiğit Kozan adam etsin diye geldik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin Fırat. Ya ağzım açık kaldı ya. Ulan ne adamsınız, konuşmuşsunuz bana söylemiyorsunuz be.
Kardeşin tenezzül edip de kuzen geliyor bile dememiş. Ben ne yapayım?
Ya bırak Allah aşkına, ne adamsın ya. Evlendiğin zaman aramazsın. Boşandığın zaman ararsın, hadi kutlayalım dersin. Ya yok Türk kızları kafama uymuyor dersin, elin Fransızlarını deli edersin. Öyle mi?
Yok kuzen, ben anladım zaten. Bana kadın kafası komple uymuyor.
<laughs> Bak bak laflara bak ya. Ne oldu? Kapandı mı Fransa defteri?
Kapandı kuzen. La morte.
İş güç?
İş güç bakacağız işte. Yani önümüzdeki maçlara bakacağız. Belki buradan bir Anadolu turu patlatırım, belgesel çekerim. Belki birkaç ajansa proje sunarım. Bakacağız.
<laughs> Ya ayaklara bak ayaklara. Duyan da işinde gücünde adam zannedecek bunu.
Kuzen, biz senin gibi patron koltuğuna zincirli beyaz yaka işçilerden değiliz. Hem çalışmak ne ki? Para için çalışmayacaksın kuzen. Para senin için çalışacak.
<laughs> Neyse. Sizin sohbetinize doyum olmaz. Ben bir aşağı ineyim. Bu özgür ruhu kulağından tut getir akşam yemeğine.
Ha, akşam teyzemin karşısına geçsin. O zaman göreceğim bu özgür ruhu.
Hadi görüşürüz.
Bırak bu özgür ruh ayaklarını da bir derdin bir sıkıntın varsa söyle. Hem senin valizin nerede?
Pansiyonda. Bak bana hiç boşuna konuşma. Beni teyzenin esir kampına sokamazsın. Ben yas tutamayacak kadar gencim aman ha.
Yas bitti. Uyandı İclal.
İclal uyandı mı dedin?
İclal, bil bakalım yanımda kim var?
Misafir var diyorsun yani akşama. Tamam bekliyoruz. Konuşuruz tamam.
Kimi bekliyormuşuz acaba?
Fırat gelmiş.
Hah, şahtık şahbaz olduk.
Ay anne niye öyle diyorsun ya? Kuzenimiz değil mi bu çocuk bizim?
Nereden kuzenin oluyormuş o senin? Yiğit'in kuzeni o. Baba tarafından.
Ay ne fark eder ya? Üf, İyi ki bir şey demedim. Bak çocuk yanındaymış Yiğit'in. Kim o falan diye sorsam ne kadar ayıp olacaktı. Neyse gelsin akşam görünce hatırlarım herhalde.
Ne oldu? Düştüm biraz. Haber vermediğimiz için mi bozuldun?
Yok ben şaşırdım sadece. Hiç beklemiyordum.
Biz de hiç beklemiyorduk. Allah'ın mucizesi işte. Gerçekleşti. Öyle günler gördüm. Öyle şeyler yaşadım ki hiçbiri telefonda anlatılacak gibi değildi.
Sağlığı nasıl?
Akşam geldiğinde görürsün.
Yok ben bu daveti kabul etmeyeyim.
Davet? Seni davet eden kim lan? Geleceksin.